Bir arkadaşım dedi ki hocam dedi sen çok süper adamsın. Bir akıl alacağım senden. Buyur dedim. Ya ben dedi çok güzel bir ev buldum, bir ev alacağım. Herhalde dedim borç para isteyecek galiba. Yok yok hocam dedi. Şimdi dedi bir bankadan kredi alacağım dedi. 5 yıllık mı alsam, 10 yıllık mı alsam karar ver. 10 yılın faizi çok yüksek. 5 yıl alırsam çok zorlanacağım. Ne yapacağım bilmiyorum. Dedim ki anladım ben senin durumunu. Dedim ama ben o değilim. Nasılsınız hocam dedi yani. Sen dedim şeytanla bir anlaşma yapmışsın. O anlaşmayı benden tasdik istiyorsun. Yani diyorsun ki ben şimdi 5 yıllık anlaşma imzaladım. Geceleri uyuyamayacağım. Yusuf Yusuf durumundayım. Patrona her gün yalakalık yapacağım beni kovmasın diye. Yani illa bu parayı kazanmaya inşallah devam edebileceğim. İnşallah bu borcu ödeyebileceğim. Acaba ama nasıl yapsam? 10 yıl mı kıvransam, 5 yıl çok kıvranıp bu işi bitirsem mi? Türkçedeki ismi bunun Yusuf. Sen her gece Yusuf durumundasın. Ulan bu borcu ödeyebilecek miyiz? Ne zaman bitecek? Kaç ay kaldı? Yusuf. Sen esasında ev anlaşması yapmıyorsun. Yusuf'la acı çekme anlaşması yapmışsın. Fakat sen zannediyorsun ki bu borca girerek 5 yıl boyunca ev sahibi olunca her şey tamamlanacak. Hayır, öyle olmayacak. 5. yılın sonunda borç bitecek. Borç bitince beyin diyecek ki bak bak şimdi bak. Ne güzel bak. İnsan borca girmeyince mal sahibi olamıyor. Harika oldu bu. Şimdi bizim bir çocuk daha oldu. Evde küçük geliyor. Borç yiğidin kamçısı. Bence bir borç daha yapalım. Bunu satıp daha büyük bir yere geçelim. Geç. Geç. Neyse böyle bir sıkıntı içinde gidecek hayat. Şimdi demek ki esasında bir korkunun verdiği bir anlaşmayı imzalıyor değil mi? Fark ettiğinizi bilmiyorum. Çok önemli bir şey. Yani Yusuf varsa problem var. Benim borçla ilgili problemim yok. Yapının ana kaynağı Yusuf size borç yaptırıyorsa o tehlikeli. Daha büyük problem Yusuf'la ilgili acılar değil. Yusuf'un oraya yerleşmesiyle beraber artık işe bakışın başka olacak. Eşine bakışın başka olacak. Hayata bakışınız başka olacak. Her harcadığınız parayı hesaplamaya çalışacaksınız. Çocuğunuza baskı yapacaksınız az para harcasın diye. Kendinize baskı yapacaksınız az para harcamak için. Düşünce yapınız değişmeye başlayacak. Sonra beyin diyecek ki bu kadar çalışıyorsun da şu borca mı kaldın? O zaman sen başka bir şeyler yapmalısın. Araya hırslar girecek. Bambaşka bir noktaya doğru gitmeye başlayacak. O endişe ve kaygılı haliniz evdeki kavgaları çok fazla arttıracak. Çünkü gelecekle ilgili korkunuz var. İleride çalışamayacağınız, yaşlanacağınız, para kazanamayacağınız için. Kötü gün için para biriktirmeniz lazım. Kötü gün için bir ev almanız lazım. Esas yaratmış olduğunuz kötü gün. Kendinize olan güveniniz yok. Yani ileride kötü olacağını düşünüyorsunuz. Sonra beyin diyecek ki iyi ki bu parayı biriktirmişim. Kötü günde karşılaştım. İnşallah kötü günde karşılaştığınız o para size yeterli olur. Yani esasında para biriktirmediniz, kötü gün biriktirdiniz. Ve devamlı onu beslediniz yani. Kötü gün parası, kötü gün parası, kötü gün parası. Ne ekerseniz onu biçeceksiniz yani. O zaman ana temel kavramı fark ettiğinizi bilmiyorum. Bütünlük ve birlik esasında tek problem. Eşinizle yaşamış olduğunuz, sevgilinizle yaşamış olduğunuz olaylar değil. Bütünlük ve birlik Var mı, yok mu? Yani o olaylar, günlük fasilite olaylar hiç önemli şeyler değil. Gerçek olayla bütünlük ve birlik var mı, yok mu? Bütün olay bununla ilgili. Kendinizle ilgili bütünlük ve birlik var mı, yok mu? Bütün olay bununla ilgili. Çünkü birlik varsa yüksek bir enerjiye kavuştunuz demektir. O zaman beyin, beden ve zihin canlanmaya başlamıştır. Canlı bir insan yaşamı canlandırır, işi canlandırır, hayatı canlandırır. Zenginlik ve para bunun sonucudur. Ama eğer canlı değilseniz o zaman korku, endişe içerisinde yaratıcılığınız kaybolur. Her şey kaybolur. Elinizdekileri tutmaya çalışırsınız. Ama onlar hiçbir zaman için devamlı teşkil etmeyecek ve yok olacaklardır yani. Fark ettiniz mi buraya kadar? Şimdi size şunu söyleyeceğim. Yaşamın hiçbir yerinde ve hiçbir şekilde kötü bir şey yoktur. Sizler mükemmel varlıklarsınız. Kötü olan sadece farkındalığınızı kaybetmeniz, canlı yaşamamanız. Başka hiçbir şey kötü değil. Mesela diyelim ki yaşam içerisinde şu anda çok parasızsınız. Yokluk içindesiniz. Harika bir şey. Yokluk olmasa varlık var olmaz. Ama sen dikkatini, yaşamını yokluğuna verirsen, olmayanlara verirsen o çok kötü bir noktaya getirebilir. Mesela sen diyebilirsin ki, yani hocam ben takıntı yapıyorum. Psikolojide bu takıntılık hastalık demek. Halbuki Elon Musk gibi, Steve Jobs gibi olabilirsin. Onlar takıntılılar. Onlar takıntılı olmasalar başarılı olamazlardı. Takıntılı olmayan bir adam başarılı olamaz ki. O yüzden demek ki kötü gibi gözüken hiçbir şey kötü değil. Mesela yaşamınızda kötü bir şey oldu. Harika. Hemen kendinize dönmeniz için, sevgiliye dönmeniz için ya da inandığınız bir şeye dönmeniz için bundan daha güzel bir şey olamaz. Harika. İşleriniz kötü gitti. İşten kovuldunuz hatta. Hiç işiniz yok. Harika bir şey. Ailecek beraber olmak için bundan daha güzel zaman olamaz. Parasızken de ailecek beraber olabilirsiniz. Ama paralıyken beraber olma şansınız daha da zor olabilir. Kötü diye bir şey yok esasında. Yani siz o anda kötü zannediyorsunuz ama değil. Hep içinize doğru dönmeye başlarsanız bir şeyle karşılaştığınızda müthiş bir şey çıkar. Mesela diyelim ki bedensel bir hastalığa tutuldunuz. Bu sizin için çok kötü bir şey. Değil. Canlı yaşaya göre bedensel bir rahatsızlık yoktur. İmkanı yok. Kendinizi kaybetmişsinizdir. Biraz kendinize beraber olmanız gerekir. Ve bedensel bir rahatsızlık. Bedensel bir rahatsızlık olunca ne olur? İşi gücü kapatırsın, her şeyi kapatırsın. Kendinle beraber olursun. Ne güzel. Dünyadaki en güzel varlık. Harika. Yani hemen kendinle beraber olmak için güzel bir fırsat yakalamış olursunuz. Yani yaşam hiçbir şekilde ve hiçbir zaman için kötü olamaz.